Arkadaşlar bu soruda bu bilgileri bilmeniz gerekiyor. Ya duvarınıza ya da karşınızda kitaplığınız varsa oraya bu bilgileri lütfen asın. Öncelikle bize hız bağıntısını verdiyse hız bağıntısı yavaş adıma göre yazılır. Bunu bilmemiz lazım. Demek ki O üç ve N O bakın birinci basamakta bulunuyor. O zaman birinci basamağımız yavaş adımmış. Demek ki ikinci adımda hızlı adım. Birinci adım hızlı demiş, yalan. N O katalizör. Arkadaşlar katalizörün tanımını da bilin. Reaksiyona girecek herhangi bir basamakta. Ondan sonraki basamakta ya da daha sonraki basamakta çıkacak. O zaman reaksiyona girdiği gibi çıkıyorsa buna biz katalizör diyoruz. Burada N O katalizördür. N O iki ara ürün. Ara üründe herhangi bir tepkimede oluşacak, herhangi bir basamakta oluşacak ama ondan sonraki basamakların birinde de tekrar reaksiyona girecek. O iki oluşmuş ama tekrar reaksiyona girmemiş. Burada O iki ara ürün değildir. Ama N O iki oluşmuş ve tekrar reaksiyona girmiş bakın. Demek ki N O iki ara üründür. iki doğru. İkinci adımın aktifleşme enerjisi daha büyük diyor. Aktifleşme enerjisi büyükse tepkime hızı düşüktür. Yani ters orantılı. Birinci adımda yavaş olduğu için aktifleşme enerjisi daha fazladır. İkinci adımda o zaman aktifleşme enerjisi daha azdır. Dolayısıyla ikinci adımın aktifleşmesi daha büyük diyor. Yalan. Bize yanlışı soruyor. bir ve üç Ceyhan dedik.